Arkadaşlar evet. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Epeydir çekim yapamıyorum. Gece vardiyasındayım. Kuşlar açık kalıyor. Hatta bir tanesi de şu an Serhatlar'da. Ahmet içeri almış. Onlara gittiydi, konduydu. Kaçak göçek olmayınca çekim yapmadım. Sabah erkenden çıktım. Şu an saat altı buçuk civarı. Beyazımızın gelip çekişi kısa bıraktı. Çekime başlama sebebim de şöyle gösterebilirsem. Şu karşımızdaki sarı binanın şu an tam ortadaki bacanın arkasında. Hadi bir odakla. Orada bir adet ayna kuyruk mavi mardin var. O da hemen şu ön tarafta alçakta yabozların takıldığı bir çatı var. Oradan kalktı. Nereye gidiyorsun lan? Nereye aldı başını gitti. Şu an orada çırpılıyor, takılıyor. Şu an hem şarja takılayım, kablo var elimde. Hem de çekim yapmaya uğraşıyorum. Bakalım. Kümesimizde değişen bir şey yok. Sinekli mavimiz kanadını kırmış. Nasıl oldu, nasıl becerdi? Ters taklaya mı geldi? Vurmadığıma kesinlikle eminim. Bu en son bir kelebek yakaladıydım. O zaman beyazımız geliyor derken gene gidiyor. Kelebeği yakaladığımda kuşları kaldırıyordum. Özellikle hatta onu da uçmasın diye de kaldırmadım. Çünkü kelebek bir kere gelirken altına girdiydi, çektiydi. O yüzden kaldırmadım. Ama kelebek uzaklaşınca hepsini şöyle bir kaldırdım. O hariç tabii gene. O beyaz bu sefer buradan geldi. Gitti. Bakıyorum ediyorum. Sinekli yok. Bütün kuşlar yerde.
Bir tek o eksikti. En son baktım yan çatıdaydı. Maalesef kanadını kırmış. Ya da hiç farkında olmadan ben kırdım. Allah affetsin. Eğer öyle bir şey yaptıysam. Bile isteye zaten hiçbir kuş sever kuşuna zarar vermez. Dediğim gibi ben kaldırmadığıma eminim. Dürtmediğime eminim. Ama olan olmuş. Şu an kanadını bantladım. Sedat çek dedi kanadını. Kırıldıysa dedi. Ağırlık yapıp da aşağı çekmesin, kaynaması kolay olsun diye çek dedi. Çekmedim. Sağlam tarafından ağrı bant çektim. Şu an bantını kaşıyor. Mavi ayna kuyruk da oradan bakıyor. Çatının sol tarafına ucuna yürüdü. Aa, baskı geldi bir tane. Kaçak geldi. Aa, kara baskı geldi. Gel gel. Kaçak geldi arkadaşlar. Aa, kara baska geldi. Çekimde bir kaçak. Hadi bakalım. Gel gel. Ana gitme. Bağrı açık bir güllü. Beyaz mardinimiz de tepesine geldi. İyi güzel aç. Ben bunu burada armut gibi yakalayabilirim. Gel gel. Nereye gittin lan? Şu an göremiyorum. Arka planda kaldı. En arka köşeye gitmiş. Çekimde bir kaçak geldi. Evet. Kuş aç zaten. Niye uğraşıyorsun ki Şükrü? Gel gel. Yanındaki kuşları azalt. Al buraya. Bu arada beyaz mardinimiz de inmiş. Tabii bu kadar kuşu döşersen altına. Aa, gidecek. Gel. Aa! Tam da yukarı yanına bir daha yem attıydım ha. Aa. <coughs> Şalako. Aman salako. Geliyor. Gene geliyor. Geldi. Aa! Fake yaptı. Kondu. Şu beyaz mardini bir alayım. Bir daha kalkmasın. Nerede? Bu arada geliyor. Bol yem.
Gel. Yere inecek. Hadi. Gel. Gel gel. Gel gel. Ana gene gitti. Gel gel. Ha, yere ineceksin diye kuş kaldırmadım ya. Geliyor. Bir daha geliyor. Gel. Bir daha geldi. Bir daha, bir daha, bir daha geldi. Şarjım yeter mi bilmiyorum ama şu kabloyu çıkarsam mı? Şunu yakalayana kadar bari çıkarayım. Elimde çünkü seyyar kabloyla dolaşıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nereye gitti? Ha, burada. Aşağı ayağını basmıyor. Ama yukarıda da yemin peşinden koşuyor koşuyor geliyor. Şu kepçeyi şöyle koyayım, ne olur ne olmaz. Nerede? Gene kümesin en ucunda. <clears throat> İşte görebilsem. Lan hepsini, hepsiniz misiniz? En arkadaymış. Göremiyorum ki. Tam kepçeyi vurayım diyorum. Yem bitiyor. Nerede? Bir kere daha göreyim yeter. Lan gitti mi yoksa? Aa, buradaymış. Çok uzakta. Gene yem bitti. Ben kuşu görüp fark edene kadar çekim durdurdu kendini. Vay arkadaş ya. Gel gel.
Ucuda duruyor. En sıfırda duruyor. Yem bitti orada. Ben kepçeyle yakalamaya inat ettim. Çünkü yere basmadı ayağım diye. Şuraya bir öbek atayım. Çekeyim. Yanaşmıyor. Ha bir elimle. Bu arada mavi hala oradan bakıyor. Geliyor. Kümenin arasına doğru geliyor. Gir lan. Nerede? Gel gel. Kümeye bu girmedi bu sefer. Ya doyurma saatim geldiği için rahat rahat atıyorum. <coughs> Şimdi şöyle bakayım. Doğru kuş içinde mi? İçinde. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Hayır, niye bu kadar uğraştırıyorsun beni? Anam kaçırıyordum. Evet. Kepçeyi aldım. Neyse bir durdurayım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Evet arkadaşlar. Uzun bir uğraş verdikten sonra şu kargayı dörde iki sazlı baskayı en azından kaçak kaçaktır. Karga da olsa. Bu arada ben bununla uğraşırken mavi ayna kuyruk oradan kalktı. Sıra kadem bastı. Kuşları dürtekledim ama olmadı. Bu arada hadi sen de çık dışarı. <coughs> Sopayı salladığımda fırlayıp gitmesin diye içeri koyduydum. O da ait olduğu yere serbestliğe kavuştu. Evet. Hala gözüm bir yandan acaba yan çatıya falan mı indi diye bakıyorum. Ya da tuğla arkasına mı geçti diye bakıyorum. Karga o tarafa geçiyor. İki kere martının geçtiğini de gördüm. Ayrı konu da. Martının kapacağı bir kuşa da benzemiyordu. Yok. Gelirse görürsem ekleme yaparım. Bu çekimimize bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kaçak beklemeye devam. Bakalım ne olacak.